Merhaba Leon.
Hı?
Bakıyorum daha başlamamışsın.
Aa, evet, şimdi başlıyorum. Aa, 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 kolum! Aa, aa.
Leon, kalkabilecek misin? Hı? Hı? Eyvah!
Çok acıyor mu?
Alçı ne kadar kalacakmış?
Tam bir ay. Anlaşılan grafiti yarışmasına devam edemeyeceğim. Kolum bu haldeyken hiçbir yere resim yapamam ki.
Beethoven sağırdı ama sağırlığı beste yapmasına engel olmadı.
Hı? Aha. Hayır, pes etmek olmaz. Sağır olmasına rağmen beste yapabilen büyük bir müzisyen varmış. Eminim sen de resim yapabilirsin.
Kimmiş o müzisyen?
Ha? Eski rapçilerden biri ama çok eski. 1980'lerde yaşamış. Adını hatırlamıyorum. Babam anlatmıştı. Galiba MC Beethoven gibi bir şey.
Peki müzisyen bunu nasıl yapmış?
<laughs>